Çin'in Doğu Türkistan'daki kamplarında 3 yıl boyunca kalan Gülbahar Hayitibaşi kampta yaşadıklarını kendi yazdığı kitapta anlattı. Bizi uyandırmaya geldiklerinde idam edilme zamanımın geldiğini düşünüyordum dedi. Hayitibaşi kampta yaşadığı zor günlerden bahsederken kadınların aşılama bahanesiyle kısırlaştırılmaya götürüldüklerini de iddia etti. Gülbahar Hayitibaşi'nin kamptaki hayat ve ölüm başka bir yerde olduğu gibi anlama gelmiyor. Gardiyanların yüzlerce kez bizi uyandırmaya geldiklerinde idam edilme zamanımızın geldiğini düşündüm sözleri kamptaki şiddeti açıkça ortaya koydu. Fransız gazeteci Rosen Morgat'la birlikte kamplarda yaşadığı korku dolu anları anlattığı kitabı Doğu Türkistan kampından Kaçış Fransızca olarak yayımlandı. O dönem 50 yaşında olan Hayitibaşi, 2016 yılında Çin'deki eski şirketlerinden emekliliği için gerekli olan bazı resmi belgeleri almak için Çin'e gitmeye karar verdi. Ülkeye giriş yaptıktan kısa bir süre sonra tutuklanan Hayitibaşi, tutuklama bahanesi olarak kızı Gülmuhar'ın Fransa'dayken elinde Çin hükümetinin yasaklanmış olduğu Doğu Türkistan bayrağıyla gülümserken fotoğrafı gösterildi. Sosyal paylaşım sitesi Twitter, Çin'in Washington Büyükelçiliği'nin hesabını Uygur Türklerine yönelik bir paylaşımından dolayı kilitlediğini duyurdu. Twitter'dan yapılan açıklamada Çin'in Washington Büyükelçiliği'nin Uygur Türklerinin çocuk yapmasının kısıtlanmasını öven paylaşımının platformun insani değerlerle ilgili politikalarına aykırı olduğu belirtildi. Açıklamada 7 Ocak'ta yapılan paylaşımın önce kaldırıldığı, ardından da hesabın kilitlendiği kaydedildi. Hesaptaki son paylaşım 8 Ocak tarihli gözüküyor. Çin'in Washington Büyükelçiliği, Çin hükümetinin Uygurlar arasında cinsiyet eşitliği ve üreme sağlığını desteklediğini, Uygur kadınlarını özgürleştirdiğini ve onları bebek yapma makineleri olmaktan kurtardığı yönündeki iddialarını içeren bir paylaşımda bulunmuş, paylaşıma pek çok kesimden tepki gelmişti. ABD Dışişleri Bakanlığı da Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur ve azınlıklara yönelik uygulamalarını soykırım olarak tanımlamıştı. Çin'de günlük vaka sayısı 150'ye yaklaşırken Pekin'de yurt dışından gelenler için uygulanan 14 günlük karantina süresi 28 güne çıkarıldı. Koronavirüsün ortaya çıktığı Çin'de son 24 saatte 18'i yurt dışı kaynaklı 144 yeni vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybeden olmadı. Vakaların ülkenin güneyine göre daha soğuk hava koşullarının yaşandığı Kuzeydoğu bölgesi ve Rusya sınırına yakın eyaletlerde yoğunlaştığı görülüyor.
Çin Dışişleri Bakanlığı yeni ABD Başkanı Joe Biden'ı tebrik ederken Donald Trump'ın başkanlığında bozulan Çin-ABD ilişkilerini iyileştirme çağrısında bulundu. Bakanlık sözcüsü Biden'ın yemin töreninde yaptığı konuşmada birçok kez birlik konusuna odaklandığını dile getirerek yakılan köprülerin yeniden inşa edilmesi gerektiğini söyledi. Çin Dışişleri Bakanlık Sözcüsü başkent Pekin'de düzenlediği olağan basın toplantısında eski ABD Başkanı Donald Trump döneminin çok zor olduğunu belirterek bu sıra dışı sıkıntılı ve olağanüstü zamanın geçmesinden sonra Çin-ABD halklarının daha güzel bir geleceği hak ettiğini düşünüyorum. Başkan Biden'ın ABD yönetiminde başarılı olabilmesini umuyoruz ifadesini kullandı. Sözcü ayrıca Biden'ın yemin töreninde birçok kez birlik kelimesini kullandığına işaret etti. İran başkenti Bağdat'ta kalabalık bir pazarda düzenlenen iki intihar saldırısında en az 32 kişi hayatını kaybetti, 100'den fazla kişi de yaralandı. Saldırıyı IŞİD üstlendi. IŞİD, Telegram üzerinden yaptığı açıklamada saldırının hedefinin Şiiler olduğunu belirtti. Polisin kovaladığı intihar eylemcileri girdikleri Tayaran meydanında üzerlerindeki patlayıcıları patlattı.